Kuzey, Güney. Hadi odanızı gösterin bana. Hadi göster odanı. Vay, ışığı kim yakıyor? Vay. Ne yapıyoruz burada şimdi? Size kalem kağıt vereyim mi? Ders yapacak mısınız? Ne o? Onu verir misin? Kalem kağıt vereyim mi sana Kuzey? Aa, çadıra mı gireceksin sen? Vay, aa, kalem kağıt buradaymış. Hadi getir buraya, getir. Ben size kalem getireceğim hadi. Kağıtları buraya koy. Hadi. Gel. Otur. Kağıtları da getir. Arabayı mı çalıştırıyorsun sen? Efendim? Efendim? Ne yapıyorsun? Yırtıldı. Dur, dur, dur. Heh. Tamam otur. Ben sana kalem getireceğim şimdi, tamam mı? Tamam, bekle burada. Tamam. Kalemler geldi. Hadi bakalım. İyi dersler. Bunları sen mi yaptın? Güney. Hangisini sen yaptın? Kaç tane yaptın?
Baba.
Efendim.
No.
Ne oldu? Kapanmıyor mu? Ha, buraya bastıracağım. Kapat şimdi. Kapat bunu. Kapat. Heh, tamam. Hı. Buradan açıyor ya. Buradan açıyor ya. Buradan açıyorsun böyle. Ah. Az bak. Sen de yazacak mısın deftere kağıt? Ay çok güzel resim yapıyor Güney. Küçük küçük yap öyle, tamam mı? Kalp yap. Gel ders yapıyoruz şimdi ders. Kalem vereyim sana da.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Gel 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 gel. Yavaş. Gel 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 gel. Kuzey kaç yazdın? Güney. Gel gel gel. No. Yok bende. Oo, olsun bir şey olmaz, tamam tamam bir şey olmaz. Eyvah. Eyvah. Tamam yaz, kalemle yaz sen, tamam. Buna da yazabilirsin, buna da yaz. Heh. Yazsana oğlum. Yazmayacağım mı? Gel. Gel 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 gel. Bunu buraya tak. Olmuyor mu oraya o? Yırtılmış işte, o yüzden olmuyor. Yırtılmış. Heh, tamam al. Al, tamam.
Mama. Mama.
Buraya basacaksın işte, şuraya basacaksın. Heh. Bak ben sana göstereyim. Bas buraya. Bas buraya. Cebime koy o zaman onu. Koy buraya. Kağıda yazacak mı? Ders yapacak mı? Ha? Üzüldün mü sen? Ağladın mı? Tamam dursun orada. Gel. Gel gel. Hadi ben şundan seni süreyim. Oo, burada ne varmış? Bu ne? Oo. Dur. Bak şöyle yap. Bak göstereceğim, gel. Kuzey. Burasını boya, tamam mı? Böyle buralarını. İçini boya. Nereye gidiyoruz?
Anahtar mı? Ah. Başka yok. Anahtar. Bunlar var. Başkasını vermişler. Başkası almış anahtarı. Başkası almış. Hadi gel. Oldu mu? Yaptın mı? Hani çizsene burayı. Burayı çiz içini. Hop yapalım dur. 2, 3. Aa, tekeri buldum ben. Teker buradaymış bak. Bunun şeyi nerede? Ha, boya öyle. Aferin sana. Yok orada anahtar yok ki. Açılmıyor. Burası kapalı kalmış. Kilitlenmiş. Yok, bilmiyorum nerede olduğunu, yok. Açılmıyor çünkü. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakalım açılıyor. Aa. Yok, açılmıyor. Efendim. Geliyorum. Heh. Yaptın mı? Bakalım. Aa, çok güzel yapmışsın. Hadi gel.
Çık, kapıyı kapat. Hadi gel, kapıyı kapat, hadi içeri gidiyoruz, gel. Gel. Hadi kalma burada, gel. Gel. Hadi oğlum gel. Gel, gel. Tamam gel sen gel.
Tamam ya.
Ne yaptın oğlum, yaptın mı?
Anne. Anne. No. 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 No.
Ne yaptın oğlum, yaptın mı?
Buyurun. Beraber oynayın, tamam mı? Güney'e de ver kardeşine. Hadi aferin. Ben geleceğim birazdan, tamam mı?
Ne? Tata. Ne? Tata. No, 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 no. Mama, me, me. Ne? Mama, No, no, no. No, no, no. Mama,
Ya öyle yapma şimdi, sinirlendirme beni hadi.
Me, Bena. Baba. Baba. Anne. Mama.
Senin değil, beraber oynayayım diye getirdim. Ben yine getireceğim size kalem. Yine size kalem getireceğim. Olur mu?
No. No.
Tamam. Boyamıyor mu bunlar? Gel bakalım.
No.
Ha boyuyor, evet. Bu. Ha bu da boyuyor.
Mama.
Bak. Ha bu da boyuyor.
Dada.
Hepsi boyuyor bunların. Evet. Bak.
Dada.
Al bak bunu bu böyle dur. Bu değil de şunu boyayabilirsin. Bak. Getir. Bak şöyle tut. Dur. Şöyle tut. Heh, şimdi bunu boya. Şimdi burayı boya. Evet. Şimdi burayı boya. Elinle de tut. Heh. Heh, tut bundan. Heh.
Mama.
Evet, aferin. Çok güzel. Size yine kağıt getireceğim, tamam mı ben? Bundan getireceğim yine kağıt. Tamam mı? Getireyim mi kağıt? Kağıt. Tamam. Tamam.
Baba, bak bana. Baba, bak bana.
Bak şimdi burada bir tane kağıt var değil mi? Ben bunu kardeş payı yapacağım, tamam mı? İki tane yapacağım bu kağıttan.
Ben.
Heh, bu senin.
B.
Bu da senin. Al bakalım.
B. D.
Kolay gelsin. Ne oldu?
N.
Yapmayacağım mı? Tamam.
Nana. Baba, nana.
Senin mi? Ha, bir bay bay yap.
Baba.
Sen de bay bay yap.
Baba.
İyi geceler mi yapıyorsun? Uyuyacaksın mı? Tamam. Görüşürüz.